L G S iki bin yirmi altı tayfam. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim. Sağ olun, teşekkür ederim. Biliyorsunuz yavaş yavaş tatilin sonuna geliyorsunuz. yediden sekize geçen arkadaşlarım ya da altıncı sınıftan beşinci sınıftan L G S'ye çalışmaya başlayan arkadaşlarım. Hepinize sesleniyorum. İlhami hocanız bu sene L G S iki bin yirmi altıda sizinle beraber olacak hazırlık sürecinde. Keşke sınavda da beraber olsak ama maalesef oraya bizi almıyorlar. Arkadaşlar bu videoyu niye çekiyorum? Kanalımda artık bugünden itibaren L G S iki bin yirmi altı ile ilgili eğitim videolarını bulabilecek. Burayı videoda da gördüğünüz üzere Hız Yayınları'yla birlikte yapacağız. Hız Yayınları'nın kitabını kullanacağız. Hibrit sekizinci sınıf L G S için olan kitabı kullanacağız. Şimdi size biraz kurstan bahsetmek istiyorum. Neler yapacağız? Bu sınava nasıl hazırlanmalıyız? Onlar hakkında biraz bilgi vereceğim. İsterseniz hadi bilgilerimize geçelim. Arkadaşlar en başta kullanacağımız kitabı biraz tanıtmak istedim. Bir reklam değildir. Bilginiz olsun. Şimdi kullanacağımız kitap bizim için dediğim gibi sekizinci sınıf Hibrit Hız Yayınları'nın Türkçe kitabı olacaktır. Burada ne olacak arkadaşlar? Biz sizinle ne yapacağız? En başta konuları bir anlatalım. Sözcükte anlamdan başlayacağız arkadaşlar. İşte ne diyeceğiz? Çok anlamlılık diyeceğiz. Sözcükler arası anlam ilişkiler diyeceğiz. Yani eş anlamlı sözcükler, zıt anlamlı sözcükler vesaire vesaire. Söz gruplarında anlam, yabancı sözcüklerin Türkçe karşılıkları, söz sanatları diye ineceğiz. Burada bunları anlatırken en başta konuyu anlatacağız. Sonra etkinliklerini yapacağız. Daha sonra da bunlarla ilgili sorularımızı çözeceğiz. Merak etmeyin, sınava uygun bir kitaptır ve sınava uygun bir şekilde ilerleyeceğiz arkadaşlar. Eğer benimle devam etmek istiyorsanız size de bu kitabı almanızı öneriyorum. Ama farklı kaynaktan gideceğim diyorsanız da tabii siz bilirsiniz ama ben videolarımda bu kaynağı kullanacağım. Daha sonra cümlede anlam ünitesine geçeceğiz. Burayı halledeceğiz. Ee, daha sonra ne yapacağız bakalım. Paragrafta anlama geçeceğiz. Ama bu paragrafta anlama geçmeden önce belki araya bir dil bilgisi de sıkıştırabiliriz. Hani oralara da bir hazırlık olsun diye. Daha sonra bunları bitirince bakın fiilimsiler, cümlenin ögeleri, fiilde çatı, cümle türleri, yazım kuralları, noktalama işaretleri, anlatım bozuklukları ve etkinlik bitirme testimizi yapacağız. Daha sonra ne yapacağız? L G S iki bin yirmi altı için full dil bilgisi tekrar soru çözümümüz olacak tek videoda. Daha sonra e, işte full paragraf soru çözümümüz olacak. Paragraf teknikleri, taktiklerini vereceğim. Sizin olabildiğinizce sınavda işinizi kolaylaştırmaya çalışacağım arkadaşlar.
Şöyle hafif bir göz attığımızda da bakın sözcükte anlam diye başlıyor. Biz de buradan başlayacağız. Ama tabii bu tanıtım videosu, şu an derse geçmeyeceğim. Peki değerli tayfam, ben yıllardır öğrencilerimi sınava hazırlarım. İşte L G S olur, T Y T olur, farklı bir şekilde olur. Biz sınava nasıl hazırlanmalıyız? Bir kere sınava hazırlanırken seviyeniz ne olursa olsun arkadaşlar, ister çok iyi yüksek bir seviyede, ister çok yeni başlamış, hani eline daha hiç kitap kalem almamış bir kişi de olabilirsin. Benim için fark etmiyor. Okuma yazma bilmem benim için yeterlidir. Ki bu sınıfa geldiysek zaten onu biliyoruzdur. Arkadaşlar biz sınava hazırlanırken bir kere motivasyonumuzu, modumuzu, duygumuzu yüksek tutacağız. Yani hiçbir zaman umutsuzluğa kapılmayacağız. Her zaman bir umut vardır. O yüzden biz bu umudu nasıl elde edeceğiz? Tabii ki de düzenli, planlı çalışarak elde edeceğiz. E hocam sadece Türkçe dersi yok ki. Doğru, haklısın. Sadece Türkçe dersi yok. Birden fazla dersiniz var. İşte matematiğisi, fen bilimleri, sosyal bilgileri falan fark etmez. Yani birçok dersiniz var. Tarihiniz, coğrafyanız. Ama arkadaşlar siz hepsini planlı bir şekilde ayarlayacaksınız. İşin Türkçe kısmını ben devralıyorum sizin adınıza. Benim videolarımı izleyeceksiniz. Benim videolarımı izledikten sonra etkinlik videosunu izleyeceksiniz. Etkinlik videosunu izledikten sonra soru çözümünü izleyeceksiniz. Soru çözüm videolarında ve etkinlik videolarında isterseniz videoyu durdurun. Önce kendiniz yapın, sonra benim çözümümü izleyin. Daha sonra kendi diğer kaynağınız ya da alacağınız bu kaynak ya da başka bir kaynaktan gidiyorsunuz, o gün o konuyla ilgili testi sorunuzu çözüyorsunuz. Ben söyleyeceğim zaten kaç soru çözmeniz gerek. Daha sonrasında ben videoyu günlük yükleyeceğim. Siz de bu günlük günlük günle bu videoları takip edecek. Ve sonunda biz sınava bütün müfredatı bitirmiş bir şekilde hazırlanacağız. Sınavdan da bayağı bir süre önce bitiririz diye düşünüyorum. Ondan sonra ne yapacağız? İşte denemeler. Ee, burada deneme çözümlerimiz olacak. Full tekrar çözümlerimiz olacak. Yani tamamen soru çözümüne yöneleceğiz. Siz de benimle birlikte bu soruları çözeceksiniz. Bir kere düzenli ve planlı çalışacaksınız dedik zaten. Bunu hiçbir zaman atlamıyorsunuz. Bakın başarının anahtarı düzenli ve planlı çalışmaktır sevgili kardeşlerim. Siz bunları yapıyorsunuz. İlhami Hoca Türkçe alt tire Instagram kanalından beni takibe alıyorsunuz. Bana istediğiniz soruyu atıyorsunuz. Çözemediğiniz, tabi biraz uğraşın ama. Çözemediğiniz, çözebildiğiniz, aklınıza takılan her şeyi bana soruyorsunuz. İlhami Hocanız size yardım edecek. Size söz veriyorum. Ben bu sınav boyunca sizi hiç yalnız bırakmayacağım. Elimden gelenin fazlasıyla size destek olacağım. Söz veriyorum. Ama sizden de istediğim sadece çabalamanız olacaktır arkadaşlar. Daha sonra hocam sıkıldım diyebilirsiniz. Hocam ben artık yoruldum diyebilirsiniz. Çünkü uzun bir maraton. Hatta bunu üç yıldır yapmış olmanız gerekiyor ama bu sene başlıyorsanız bile yine uzun bir maraton sayılır. E sonuçta beş, altı, yedi, sekizin hepsinin toplamını bir anda soracaklar. Siz ne yapacaksınız?
Arkadaşlar özümseye özümseye tane tane. Yani o planlı ders çalışma programı çıkartıp onu uyacaksın kardeşim. Başka bir şey yapmayacaksın. Hocam bu işin bir formülü var mı? Bu işin tek formülü çalışmak. Bu işin başka hiçbir formülü vesairesi yok arkadaşlar. Haberiniz olsun. Benim diyebileceklerim bu kadar. Sadece bu videoyu ne yapıyorsunuz? İzliyorsunuz ve videoların devamını bekliyorsunuz. Aklınıza takılan her soruyu bana sorabilirsiniz. Instagram'dan yazarsanız da sizler de bana rahatlıkla ulaşabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Lütfen inancınızı koruyun, dik tutun. İlhami Hocanız sizin yanınızda, her daim beraber ilerleyeceğiz. Hadi ben kaçtım. Şimdilik görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve takip almayı unutma. Instagram kanalından da unutma. Da, şa, ra, ca, hız. Beraberiz. Sonuna kadar da beraberiz. Umutların bittiği yerde İlhami Hoca başlar demişler. Haydi o zaman görüşmek üzere.